Bazı hasta grubu var ki hafif kilo vermiş, hafif gevşekliği var, kolları bir miktar böyle bıngıl bıngıl diye tabir edilen o durumdaki hastalarda ve iz istemeyen, yani keserek yapılan ameliyat istemeyen hasta grubunda biz ne yapıyoruz? J plazma denilen bir aleti kullanıyoruz. J plazmada radyofrekans enerjisi verilir o bölgeye ve helyum gazı ile oluşan plazma sayesinde çok kısa bir sürede, bir an içerisinde çok yüksek bir sıcaklığa çıkar iner. Bu uyarı sayesinde o bölgedeki fibroblastlar, kolajen uyarılır ve kasılır. Biz iki tip etki görüyoruz bu uygulamayı yaptıktan sonra. Bir, hemen gözümüzün önünde ameliyat sırasında gördüğümüz etki. Hemen o gevşek olan bölge bir sıkılaşma oluyor. Bir de uzun vade etkisi vardır. Çünkü uyarılan fibroblastlar yeni kolajen üretmeye başlıyor ve bu tabii o bölgenin sıkılaşmasına da katkı sağlıyor. Aşağı yukarı altı ay kadar sürebiliyor bu olay. Her türlü sorularınızı bekliyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.